Bir kalk bakayım.
Anne niye kaldırıyorsun kızı yerinden ya? Gel şuraya otursana, ne araya oturdun?
Niye canım, ben yabancı mıyım? Bulmuşum çocuklarımı, oturmayayım mı aralarında? Sen zahmet etme, ne istiyorsan bana söyle, ben veririm oğlum. Aha.
Vay be Kerem. Demek hırsızı yakaladın ha.
Tesadüf diyelim. <laughs> O zaman çok oyalanmadan kahvaltı sonrası hemen şirkete geçeriz değil mi? Ee, hep beraber mi?
E ben de toparlanayım o zaman. E, annem sen de gelirsin bugün benimle şirkete. Ha yok gelmem diyorsan ben de hiçbir yere gitmem. Senin dizinin dibinde otururum.
Yok yok, gelirim. Doktor git, açık hava iyi gelir sana dedi.
Ya işte açık havada gez demiş doktor sana. Ne yapacaksın, şirket kapalı. Gel ben sana kalamışta bir çay ısmarlayayım hadi.
Yok, e, soğuktur ya. Şirket bana çok iyi gelir kapalı ortamda değil mi? Ayşe, şirket bana iyi gelir.
Evet.
Eh. Hadi size afiyet olsun.
Erkencisin bugün.
İştahım yok. Kapının önünde ayakkabı boyayacağım ben. Erkut. İki çay kap da gel hadi.
Razı ol ya.
Oğlum bitir ağzındakini gel.
Allah Allah ya. E, tamam tamam. Ee, o yesin yemeğini, ben getireyim çayları.
Olur mu oğlum, sen misafirsin, getirir o. Hadi oğlum bitir yemeğini gel.
Olur olur. Ee, güzel muhabbet etmiş oluruz.
Ey peki sen bilirsin.
Temiz bardağa koyup getiriyorum.
Allah'ım sen bize böyle damat nasip et ya Rabbim inşallah ya. Ana sen niye gidiyorsun ki şirkete? Hem ben de buradayım. Sıkılırsın sen orada.
Ya e, Erkut kahve yapamıyor, ben ona kahve yapmayı öğreteceğim. E, hadi hadi bir an önce yapalım kahvaltımızı, tutmayın lafı, hadi yapın.
Oo. Eyvallah kardeşim.
Afiyet olsun.
Gel bakalım.
Pasparlak olmuş vallahi.
Ya, bu da bizim babadan kalma alışkanlık işte. Rahmetli her hafta böyle sektirmeden boyardı fırçalardı ayakkabılarını.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin.
Güzel adammış sizin peder.
Öyleydi. Ama Muhsin amca da iyidir. Baba adamdır.
İyidir. Biz de biliyorsundur çorba dağıtmaya başladık. Şimdi gidemiyoruz gerçi, yorulduk ama bir yemek şirketi bizim yerimize dağıtıyor.
Öyleymiş. Valla büyük sevap kazanırsınız. Çok takdir ettim Kerem.
Ayşe'nin fikriydi. Sizin Kenan babadan kalma bir gelenekmiş.
Ya. Rahmetli böyle fakiri fukarayı düşünmeden uyuyamazdı.
Keşke tanışabilseydim.
Tanısaydı severdi seni ama bak. O konuda içim rahat.
Eyvallah abi. Ama sonra dağıtmayı bırakmış galiba. Bir tatsız durumlar olmuş.
Ayşe mi anlattı?
Bir şeyler anlattı, onun da içine dert olmuş çünkü.
Kazıklandığını da anlattı mı?
Biraz bahsetti evet.
Ya işte bu hayat böyledir koçum. Bu hayatta ailenden başka kimseye güvenmeyeceksin. Öyle arkadaşmış, eşmiş, dostmuş. İşine geldi mi herkes birbirini sırtından bıçaklıyor Kerem. Olan da kazıklanan oluyor işte. Gariban babam bütün eldeki avuçtakinin gittiğine mi üzülsün? Yoksa yıllardır dost bildiği, güvendiği adamdan yediği kazığa mı üzülsün bilemedim. İşte öyle eridi gitti adam vallahi. Ben biliyorum bu dertle gitti babam.
Ama sonrasında çözmüşsünüz galiba değil mi? Yani kahveye geri almışsınız.
Al- aldık aldık. Aldık da nasıl aldık ben de bilmiyorum. Ben zaten on dört on beş yaşlarındaydım o zaman. Aklımda bir karış havadaydı. Hiç ne oldu ne bitti bir fikrim yok. Yani hatırlamıyorum da açıkçası.
Anladım.
Neyse. Ama zor günler geride kaldı artık. Artık hep iyi günler var.
Soğutma çayını.
Ah. Ah. E hadi daha ne oturuyorsunuz? Erkut. Ne oturuyorsun oğlum, hadi işe.
Ben arkadan geleceğim.
Aa, Kerem'in arabayla gidecekler. İyi misin sen? Ateşin mi çıktı?
Ben dolmuşta ayakta geleceğim. Arabesk dinleyeceğim. Ne bakıyorsunuz ya? Yemek yiyorum Allah Allah.
Tövbe tövbe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?